Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun en özel, en güzel, en muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.